Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Gizli Zoom toplantısında bardağı taşıran damla, Kılıçdaroğlu'ndan ilk hamle geldi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde, C H P, yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki yenilginin şoku devam ediyor. Kılıçdaroğlu'na karşı kazan kaldıranların sayısı her geçen gün artarken, İmamoğlu öncülüğünde gerçekleşen gizli Zoom toplantısının da yankıları sürüyor. Kılıçların çekildiği C H P'de ise Kılıçdaroğlu hamlesi gecikmedi. Sözcü yazarı İsmail Saymaz, İmamoğlu ile aynı toplantısına katılan C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın'ın M Y K'ya katılmasını yasakladığını açıkladı. Ekrem İmamoğlu ihanette suçlanırken, söz konusu toplantıda bulunan C H P Grup Başkanı Özgür Özel, Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın da hedef alınan isimler arasına girdi. Kılıçdaroğlu'nun beş gün önce C H P Grup Başkanı Özgür Özel'e Gökhan Günaydın ile ilgili kararını bildirdiğini ve Özel'in de bu gelişmeden Günaydın'ı haberdar ettiği aktarıldı. Aktarılan bir diğer bilgiye göre ise söz konusu toplantıda İmamoğlu'nun, "Gökhan Bey, parti meclisi galiba sizin tarafta yürüyordu değil mi, yanlış mı biliyorum?" sorusu, Günaydın'ın da bilgilendirme yapması Kılıçdaroğlu'nda bardağı taşıran damla oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.